Bir çiftlik evinde özel davetlilerin girebildiği partiler düzenleniyormuş. Kumar, her türlü uyuşturucu ve kadın ticareti yapılıyormuş.
Kaçak kumarhaneyi, randevu evlerini falan biliyoruz da. Bunlar bayağı tesis kurmuşlar.
Özel üyelik falan. Vallahi bravo. Biz bir okey grubu kuramadık kaç senedir. <laughs>
Adamlar emniyet teşkilatı yorulmasın diye üçü bir arada yapmışlar. Hala şikayet ediyorsunuz ya. Gidip tek baskında komple veriyoruz odunu işte. Ne güzel.
Ben gidip keşif yapmayı öneriyorum.
Heh.
Ben gönüllüyüm. Daha önce böyle görevlerde de bulundum.
Aferin kızım. Bakın da örnek alın, bakın. Siz makara yaparken Selin çalışmaya başladı bile.
Bence Selin'in tek başına gitmesi doğru olmaz. Yanına deneyimli bir arkadaş verelim.
Haklısın abi.
Ama bu kişinin görüntüsü çok önemli. Duruşuyla, tavrıyla, özgüveni yüksek biri olmalı.
Abi yavaş yavaş gözümün önünde böyle bir canlanıyor sanki.
Değil mi? Değil mi? Sadece bakışıyla bile asaletini yansıtmalı. Yani sonuçta jet sosyetenin kabul edildiği bir yer burası, değil mi? Yani lord gibi, sir gibi, ne bileyim böyle biri olmalı.
Hmm, şimdi anladım ben kimin olacağını.
Allah Allah. Herkes anladı, bir tek ben mi anlamadım ya? Bizim teşkilatta öyle adam var mı ya?
Olmaz mı Şaban? Olmaz mı? Hem de yanımda duruyor.
Yok ya, olur mu öyle şey canım? Ne alakası var? Orada dur be. Ben öyle toplara girmem.
Ya olur olur, saçmalama ya.
Ya ben dayanamam. Girerim oraya, veririm odunu. Oyun bozulur.
Olur, olur.
Olmaz ya, olmaz ya. Murat yapsın, Murat.
Olmaz usta.
Yok, yok.
Baba bak. Beni geçen de motora bindirdi bunlar.
Ee?
Gerisini anlatmayayım. E Murat da sırasını savdı.
Hı hı. Tamam, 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 tamam. Mesut'la Selin gidiyor. Nokta. <laughs>
Alacağın olsun usta. Ayıp.
Ya ben giderim de malum bir hala iyileşemedim usta.
Hmm, aman be. Öf. Oha.
Yani seni az çok tanıdığıma göre artık bu oha'yı iltifat olarak kabul ediyorum.
Yok yok, güzel olmuş. Şaşırdım yani.
E sen hazır değilsin.
Şikayetçiyim Selin Hanım. Hiçbir şeyi beğenmedi.
Yani bunun görev icabı olduğunu biliyorsun değil mi? Yani ben de normalde böyle giyinmiyorum hayatta.
Ya tamam, kılık değiştirelim de maymun olmayalım. Baksana şu kıyafetlere bak, şunlara bak.
Teessüf ederim Mesut Bey. Selin Hanım, lütfen bakar mısınız şu kombine?
Bence gerçekten çok uygun bir seçim. Elinize sağlık. Lütfen şunları giyer misin? Geç kalacağız.
Bu soytarı kıyafetini anca cesedime giydirirsiniz.
Peki.
Ya, ya, ya bir dakika. Allah'ım yarabbim.
Ne oluyor ya? Şş, bana bak, kimi arıyorsun? Telefon telefon.
Rıza babayı arıyorum. Eğer Mesut sorun çıkarırsa beni ara kızım diye numarasını vermişti.
Şş, tamam tamam ya tamam. Tamam kapa telefonu kapa kapa kapa. Tamam şimdi ben onu giyiyorum. Ama ama bu Rıza Baba muhabbetin rövanşı olur onu söyleyeyim.
Yaşasın.
Hmm.
Buyurun.
Hmm.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
Hoş bulduk canım.
Davetiyenizi görebilir miyim efendim?
Tabii. Buyurun.
Teşekkür ederim efendim.
Eksik olma.
Pardon, sizi bir yerden tanıyor muyum?
Sanmıyorum dostum. Ben genelde yurt dışında ve Kalamış'taki yatımda yaşarım. Aynı mekanlara takılıyor olamayız.
Bir dakika, bir dakika, tanıdım sizi. Ben Kalamış'ta barın kapısında duruyordum.
Aa evet. Oraya bir iki kez gitmiştim.
Buyurun efendim, iyi eğlenceler.
Sağ ol.
<laughs> Sağ ol canım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Şansa bak.
Neyse boş ver. Asıl cümbüş şimdi başlıyor.
Teşekkür ederim. İyi eğlenceler.